Edin ve zübillernin ne şeydenin Rozey bismillahirrahmanirrahim itra ven nas isahu bimahum fi vahdetin nuri du'numa yatin min zikril rabbihi muhtesin lesmehu ve hummel aduna lahiyeten qulubuhum ve esevne zulzene zalimun al hazza illa beshurum mislukum afatetu nesra ve antum tubsirun qale rabbi alemul kavle bis-sama'i vel azizul ve semiul alim Belkalu adgarsu ahlamin beli serrahi bel ve şair Feliyetine bi ayetin kema usilelem ve lunu Ma aminet kablehum min kaliyetin elegneha Efehum yukminun ve ma arsana kableke illa rücalen nuhi ileyhim Feseru ele zikrin kuntum Kuntum la Ve ma cehennahum ceseden la yekulunu Ve ma kanu halidine Sümme sadakna humul ba'de fe enceyna ve men ve ehleknel müsriyetine. Lekad enzerne ileyküm kitaben fi zikruküm. ve la tafellevne. Eken kasamna min kariyetin kanet zalimete ve enşeyne ba'de herka men Ve lemma hasu besene cidahum min hayyer kudunu. La terkudu vercu ila ma utriftun fi ve mesakin hikmü la lekum tus'elunu. Qal yade ya nana innaka min zalimin temazzal ettike da'a huma zal Jannama siden amidine sema'a lismeta wa la zalama bayna malayin la veradna innatizallahmal lati aznahu min ladunna kunai fa'ilimne bannasifu bilhaqqi alal batili te'maluhu Fizah ve zahik <Sessizlik> ve lekumul <Sessizlik> veylu mimma ve lehum amfis semavati vel azı ve men indehu la istekbirun an ve la istahsirun. Müsebbihumun el leyle ve nehara la yefturun emit hazu ahiyyete minel azı hum yumşirun. Levkane fi fî illallah ile vesedeta fe subhanallahü rabbil arfi amma yisufun. La yusselu amma yefali ve hum emir taazi min do niyaliyhe kudha subuhane kimi hazaliklum en nayyir veziklum en kabile beliştir hum layalemin el hakka kahum murizluna ve ma'ar sen min kabile ki mirasun ilah muhiilee en illa mukramun ve hum bi

La ilahe illallah ve cehenneme ma asafet ve mahfuzat eh ve manayet-i hamuriyyidun. Ehvellez-i halikelle ve ne'arav şems-i kamer küllün fî feliki Ve ma canneli ve şer'in epey min kelefehümül haliyyidun. Kullun esin zayikatul ve leblûküm iş şerri vel ve leylâ turcâ'yı unu. Ve izârakellezine kefebiyyete hüzûneke ve hazeldez Hacetekum ve hum min zikri Rahmani hum kafirun. kal insan min acele sevri ki mayati felat esadilun. Ve kulun meta azal va dun kuntum sadu kenne le alemin lezine keferu in la yekufuna abudu himin nara ve la anzuru him melahum yunsarun. Bertetin bardeden fetefetun felayet tetun rabbaha ve lahum yunsarun ve Velekadisiyye bir resulün min kabli kefaka billezine sehure min hümme kanu bihi ona. Kul men yehtehi hüküm billeyle ve min minel rahman. Bel bi man rabbihim ölizune. Hem de hüm aliyetüm temnevuhum min dunina la estetiyyuna nasra hafusim ve la hüm minna yushabunu. Vel metane havlai ve abahum atta atal aleyhimul umuru. Efe la iravne enna netil azalne min atrafiya efe humul Kul inne ma yudrikum bil vahyi ve la yesmeu sunne dua ey zaman yunzerun ve le mesetun nefatu min azab rabbike le yulenne ya ve inna inna kunna ve nezal mevazin el kıst ali yemin kıyameti felat uzem nefsun şey'a ve in kana miskal habet min hadin netina biha ve kefabina hasibin ve lekatina musa ve harun el furkan ve ziya el ve zikrallil mutsiyakin ellezine yaşayan rabbehum bil gaybi ve ümmine s-saati ve hazâ zikrûn mübarekün enzennâ efe'entüm lehumun kîr ve lekzâteyne İbrahim'e rüştehu min kablû ve künnâ bihi âlimine eşkâlelihe ve kâmihi mâhazî temâsirû leti entüm leha kîf oyunu kâle ve cidnâ bâhine leha âbidine kâle lekat küntüm entüm âbâ hüküm fî dalâlin mübîne قال وجدنا بالحق أمن من الله يبين قال بر ربكم رب السماوات والأرض الذي فجراهن وإن على ذلكم من الشاهدين وتالله ليك ذن نصامكم بعد أن تولم إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتي yeskuru hunu kalu İbrahim kalu fecu bihi ala yemin nasi la ente feal tevza bi ya İbrahim kalu bel feal lehu kebiruhun haza feseluhu minkun imkanu yentezun feraceru ila enfusim ve kalu inneküm entumuz zalimun sümmenu kistu ala ruhusim ne kadalim temahulayi yentezun Kale ete tabudunne min dunillahi ma la yenfeuküm şeyye ve la yedurruküm. Ve filleküm ve lima min dunillahi fe la takillumne. Kale hareku hu ensur aleyteki min kütüm fahilinne. Kulna ya nar ikuni berde ve selamen ala İbrahim ve erazu bihi keyden fecanahumülü ahsedinne ve nece nehve lutan ile la zilleti ve rakna fiyha ve hevne lehu isak ve yakub en ve küllen cihan salihine ve cehalne hume immete yetu ve vahayna ilehim fiilel hayrati ve kamis salati ve ta'ya ve kanulena lena abidin ve lutan ateyna hu hukme ve ilme ve nece nehu minel kar ve nece nehu minel kar yetilledik anet tamelül habais innehum kanu kanu sevin fasu kenine ve çanahu fi rahmetina innehum nesalihin velu ve nuhan iznada min kablu festecedna lehu fenecennahu ehlehu minel kerbil azim ve nesannahu minel kamil lezine kezzu bi ayatina innehum kanu kanu sevin fearak rahme cümayine ve Daud ve Süleyman <laughs> ez yafiman filasi iz nefeşet fihi ganemul kavm ve künnali hukmihim şahidine Fefehemneha Süleyman <laughs> ve küllen ateyne hukme ve ilme ve sehanne meya Davud el cibali ve ve çayir ve künne fahiline ve alemne husanate lebusin leküm litusin eküm min besiküm ve alem tüm şakirine Eli Süleyman <laughs> edihâ asıfeten tecibiyen bihî ilel azulleti barakna fîhâ ve künne bi külli şeyin âlimine ve min eşyatini men yavusun lehu ve yamelun amelen dun ezalik ve kunna lehu ma ve yuve izna <Sessizlik> da rabbe zenni mesine duru ve çarhamur rahimine estecebna lehu ve keşefna ma min durri ve adina huve lehu ve mislehun ve rahmeten min indina ve zikadil avidine ve İsmail ve İdris ve Zelkifl küllüm mine sabiyeline ve yethamnehu fi rahmetine innehu mine salihine ve zemuni zehebe muadiben fezanne elle nasir aleyhi fenada fi zulümati la ilahe illa ente subhaneke inni kütü minez zalimine festecebna lehu ve necennahu minel gam ve kezalike nuncel mutmeynine ve zekeri eznade rabbehu rabbi la tezenne ferde ve en çağrul varisine festecebna lehu ve hevna lehu yahya Aslanlar ve zevcih, inlerim kanı müsariyun etilaydat ve edun ve rahiba ve kanu lena aşı ehime ve leci asanet ve cihat ne fahna fiha miruhna ve jannah ve ibnha lil alemine in hazim metüküm mete vahide ve ne rabbüküm fabüdün ve ve tekat çalı emrahum beynehum külün ile ne radi onu feme yamel min esalihat ve minun fela küfran ile sahi inna lahu kati bunu rahramun ala kariyetin elekna hayat diyorlar. Hatta izaf ettiği çocuklar ne çocuğu ve min kulli hadebiyen silon ve altera bel vadul hakku fe izahi şaşetun efsarul lezine keteru ya velena katkun fi gafleti min haza bel kun nazarimin inne kim ve ma çabdun emin dunilla ya sabu cehennem en tum le havari dunna lev kan havla ya lehetem ma veraduha ve kullun fiha halidun lehum fiha zefiru ve hum la ve hımm fi lais mev dunna in elizine sev min elüşne ülayi ki anham müb aduna lais mevna seha ve hımm fi mesleha tenfusum halid la yapsun hımmül fajwel işbero et ettelekah hımmül melai ki adayi mükemmeldeki kün tüntü aduna diye menafis sematte taiste dilil youtube kema beden evle halken uildı Vâdenâ leynâ inâ künnâ fâ ve lekat ketepna fî-zî-dûrû min bâz-ı zikrî enel arz-ı yelisühâ ibâdiyâ s-sâlihûnâ. İnne fihazâ lebelâ vâllikâ min âbîdeynâ ve mâ herşeynâ ki rahmetel lil âlemyeynâ. Kul inne mâ yuvaydeyn inne mâ ilâ hükmilâhi vâhidî fe-elentû mus-lihimûnâ. Fe-intevelle fe-kulü azemtü ve inedri ekareybûn enbe-idûn. Matu adun innehu yalemul cehennem el kavli ve yalem ma tektumuna ve nedri lallahu fitnetul lekum ve metaun ilahi yine kale rabbikum bil hak ve rabbina rahmanul musta'an ala alamatis ufuna sana allahul lazi.